Merhaba arkadaşlar. Çizgi ve sütun grafikleri testimizin ilk sorusu. Kurstaki öğrenci sayıları verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur? Bunu soruyor. sekizinci sınıf kız öğrenci sayısı. Hemen bakıyoruz. yirmi beş. altıncı sınıftaki öğrenci sayısı yani on beş artı yirmiden otuz beş yapıyor. Fazladır demiş. Hayır, yirmi beş otuz beşten fazla değil. beşinci sınıftaki erkek öğrenci sayısı ile altıncı sınıftaki erkek öğrenci sayısı birbirine eşittir demiş. beşinci sınıfta erkek öğrenci sayısı on beş, altıncı sınıftaki erkek öğrenci sayısı ise yirmidir. O zaman bu da yanlıştır. sekizinci sınıftaki öğrenci sayısı tüm kurstaki öğrencilerin yüzde yirmi beşidir demiş. Toplarsak yirmi beş ve yirmiye kırk beş yapar. Bunlar otuz beş, otuz beş ve yirmi yapar. Toplamda yüz otuz beş yapar. yüz otuz beşin dörtte biri de kırk beş ol-, olmadığı için o zaman bu da yanlıştır. yedinci sınıftaki toplam öğrenci sayısı yani yirmi. altıncı sınıftaki erkek öğrenci sayısı yani yirmi birbirine eşittir. O zaman D şıkkı doğrudur. İkinci soru. Poğaça ve simit sayıları verilmiş. Bir pastanede üç günde e, satılan simit ve poğaça sayıları yukarıdaki grafikte verilmiştir. Perşembe günü satılan simit ve poğaçaları gösterilmemiş. Ama şu bilgiyi vermiş. <clears throat> Perşembe günü satılan simit sayısı pazartesi günü satılan poğaça sayısından azdır. Perşembe günkü simit sayısına x diyelim. Pazartesi günü satılan poğaça sayısına baktığımızda o da on beş yapar. X on beşten küçükse en büyük değeri on dörttür. Diğerine de y diyelim. Perşembe günü satılan poğaça sayısına. Çarşamba günü satılan simit sayısı yani yirmi, yirmiden fazla diyor. O zaman y'nin değeri de yirmi bir olur. yirmi bir eksi on dördü istiyor bizden. O da yedi olarak bulunur. Doğru cevap Bursa'dır. Üçüncü soru. Tabloda bir mağazada satılan iki marka cep telefonu aylara göre satış adetlerinden bazıları verilmiş. Boş bırakılan bölümlerle ilgili bilgiler verilmiş. Mart ayında A markasından B markasına göre kırk eksik satılmıştır. Mart'a baktık. B'den kırk e, eksik olduğuna göre e, buraya yazabileceğimiz değer altmıştır. B markası toplam iki yüz seksen adet telefon satmıştır. Toplayalım o zaman yüz, yüz kırk, iki yüz yirmi çıkarttığımızda iki yüz seksenden altmış burası yapar. A markası Nisan ayında satışını yirmi adet artırmış. seksen artı altmış artı yirmi seksen yapacak.
A markasının satışı Mayıs ayında altmış adet azalmış. altmış azaltırsak burası da yirmi yapar. E, bu verilenlere göre e, grafiğe baktığımızda, sütundaki değerlere göre grafiğe baktığımızda e, doğru cevabı C olarak buluruz. Dördüncü soru. Hasta sayısı ve bölümler gösterilmiş grafikte. E, buna göre verilenlere göre hangisi yanlıştır? Bunu bulacağız. Perşembe günü göz polikliniğine gelen hasta sayısı artmıştır. Perşembe günü göze baktığımızda değişimin olmadığını görürüz. O zaman A şıkkı yanlış. Ee, yanlış soruyordu zaten. Diğer şıkları da inceleyelim. Çocuk polikliniği en fazla artış yaşanan hasta sayısı perşembe günüdür. Ee, çocuğa baktığımızda e, en çok e, beşten on beşe çıkmış. O yüzden perşembe günü doğrudur. Göz polikliniği en fazla pazartesi günü e, gel, gelinmiş. Bakalım göze. En fazla e, yirmi beşte. O zaman C şıkkı da doğrudur. D şıkkına da bakalım. Çocuk polikliniğine salı ve perşembe günü gelen hasta sayıları eşittir. Salıya ve e, perşembeye baktığımızda on beş, on beş ikisi de eşit olduğu görülür. O zaman D şıkkı da doğrudur. Beşinci soru. beş arkadaşın oynadıkları gol atma yarışında yarışmacılar toplamda on adet, on adet atış yapmış. Attıkları ve kaçırdıkları goller grafikte gösterilmiş. Bu oyunda Mert en az golü atmıştır diyor. Şimdi en, grafiğe baktığımızda en az gol atan Can. O zaman Mert Can'dan da az atacağı için beşten az olması lazım. Yani kaçırdığı gol sayısı altı, yedi, sekiz e, olabilir, dokuz olabilir e, veya hiç atamamış olabilir, on olabilir. Hangisi olamaz diyor. Şıklara baktığımızda beş olamaz. Evet, altı, yedi ve sekizinci sorular buradaki grafiğe göre cevaplandırılacak. Hangi denemede Ecem Sena'dan bir net fazla yapmıştır diyor. İlk önce hangisi Ecem hangisi Sena bunu bulmamız gerekiyor. Burada bize bilgiyi vermiş zaten. Ecem ile Sena'nın dört denemedeki matematik netlerini gösteriyor. E, toplam neti en az olan Ecem, en fazla olan da Sena'dır diyor. Şimdi A'nın değerlerini toplarsak on sekiz, on altı, on altı ve on yediyi topladığımızda altmış yedi yapar. A altmış yedi. B'de on beş, on yedi, yirmi ve on altıyı topladığımızda altmış sekiz yapar. Şimdi az olan Ecem, fazla olan Sena ise e, A'ya Ecem, B'ye de Sena deriz.
Hangi denemede Ecem Sena'dan bir net fazla yapmıştır? Grafiğe bakacağız. Ecem'in Sena'dan fazla yaptı, bir net fazla yaptığı o zaman dördüncü deneme olarak buluruz. Doğru cevap altıncı soru Denizli. Sena en düşük neti kaçıncı denemede yapmıştır? Turuncular Sena'ydı. En düşük hangisi? Baktığımızda e, birinci deneme. O zaman doğru cevap Adana'dır. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sena'nın üçüncü denemedeki neti, Ecem'in dördüncü denemedeki neti birbirine eşittir demiş. üç ve dörtteki netleri birbirine eşit değil. Yanlış. Her denemede Sena Ecem'den daha fazla net yapmıştır diyor. Her denemede Sena Ecem'den fazla yapmamış. Birinci deneme ve dördüncü deneme hariç. O yüzden bu da yanlış. Üçüncü denemede Sena Ecem'den yüzde yirmi daha fazla yapmıştır diyor. Üçüncü denemede birisi on altı, birisi de yirmi yapmış. yirmi yüzde yüz ise aradaki fark da yirmi eksi on altıdan dörttür. Yüzde kaç bulalım? yüz çarpı dört bölü yirmi dedik. O da yüzde yirmi daha fazla. O zaman doğrudur. Sena netlerini sürekli arttırmıştır diyor. Hayır. Dördüncü denemede azaltmış. O zaman bu da yanlış. Doğru cevap C şıkkıdır.